Arkadaşlar merhabalar. Avusturya'da bir parkın içerisinde, esasında parkta denilmez, ormanlık bir alanın içerisinde parkur yapmışlar. Parkuru GPS saatle kontrol ettim, konfirm ettim. Tamamen doğru. 1 kilometre yeni başlayanlar için 1.3 kilometrelik bir ok yönü var. 3 kilometre, 6 kilometre ve 8.9 kilometrelik olmak kaydıyla bir parkur var burada. Ağaçların içerisinde aynı bu şekilde. Böyle giriyorsunuz. Ok yönlerini takip ediyorsunuz. Bu ok yönleri sizi yönlendirecek. Eğer biz 3 koşacağız. Daha sonra ben devam edeceğim koşmaya. Depar çalışmaları yapacağım kısa kısa. Şimdi sarıyı takip ettiğimizde tekrarından bu noktaya geri gelmiş olacağız. Eğer yeşili takip edersek ok olarak gene buraya geliyoruz. Kırmızıyı ve maviyi takip edersek gene buraya gelmiş olacağız. Bu şekilde çok güzel bir yer. Ormanlık bir yer. Parkta denilir ama aslında park değil, değil mi burası? Park gibi ama Avusturyalılar park diyor ama bizim Türkiye'de orman diye geçiyor.
Evet.
Ağaçların, çam ağaçlarının arasında çok güzel bir yer. Bakalım. Haydi bakalım.